Geçenlerde işe giderken yolda bir baktım, sağlı sollu yazılar var. Hani şu son seçimlerde gelen belediyenin astığı var ya, onlar nereye ne harcamışlar, ne gelmiş, ne gitmiş, hepsini yazmışlar. Sonra girdim baktım internete, ihaleleri canlı canlı görüyorsun. Vallahi alışmamışız böyle şeylere. Her şey kapalı kapılar ardında oluyordu. Ne diyeyim? İnsan görünce anlıyor tıkır tıkır çalıştıklarını.
Bizim aza kanaat eden açık sözlü insanımız ona hizmet edenden de aynını bekler. Gizliyi, saklıyı, israfı sevmez. Verdiği verginin doğru harcandığını, gereksiz lükse gitmediğini, çarçur edilmediğini görmek en büyük hakkıdır. İyi bilir. Şeffaf yönetimiyle bizim belediyeler, milletine hesap veren, israfa son veren anlayışıyla tıkır tıkır çalışmaya devam ediyor.
Tıkır tıkır çalışıyor, teker teker tamamlıyor. İşte bizim belediyeler sözünü tutuyor.